Bugünler çok mübarek günler. Benim ismim Şaban. Şaban ayının içindeyiz elhamdülillah. İnşallah Şaban ayının on beşinde Berat gecesi ben benim de doğum gecem olmuş oluyor. Allah bizlere böyle iltifatta bulunmuş Rabbül Alemin. Evet. Onun için şöyle bir gönülden, içten bir tevbe istiğfar getirelim bugünlere. He? İyi olur değil mi? Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbi, bütün günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugün burada toplandık. Sen daha iyi biliyorsun, bizi görüyorsun, biliyorsun. Niyetimizi daha iyi biliyorsun. Huzurundayız ya Rabbi, huzurundayız ya Rabbi. Günahımız hadden efsundur çok ya Rabbi. Günahımız çok çok. Sana layık bir kul olamadık ya Rabbi.
Allah.
Sana layık bir kul olamadık ama inşallah biz seni çok seviyoruz Allah'ım ya Rabbim. Çok seviyoruz seni ya Rabbi. Habibi edibini de çok seviyoruz ya Rabbi. Elhamdülillah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şimdi bir tevbe istiğfar edelim inşallah. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim. El kerim, el rahim. Ellezî la ilahe illahu. El hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Nes'elühü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel alemin. Ya Rabbi benim haddi buluğumdan şu anıma gelinceye kadar bilerek bilmeyerek her ne şekilde ya Rabbi senin rızayı şerifine mugayir muhalif olarak yapmış olduğum bütün hatalarıma tövbe ediyorum. Ya Rabbi tövbe ediyorum, tövbe ediyorum ya Rabbi.
Ya Rabbi tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amellerimizi makbul eyle ya Rabbi. Allahümme inni üridu en en üceddidel nikaha tecdiden ve nikahan fi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni üridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden fi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni üridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin. Değerli kardeşlerim, inşallah Cenab-ı Hak bütün günahlarımızı affeder. Değerli kardeşler. Evet, bu son okuduğumuz son şeylerde de nikah tazeleme oluyor kardeşler. Hanımlarımızla böyle sert konuşmayalım. Onların kalplerini kırmayalım. Onlar bizim hayat arkadaşımız. Onlara gayet böyle edepli, terbiyeli, güzel güzel efendim evlatlarımız oldu, torunlarımız oldu, çocuklarımız oldu elhamdülillah. Ben hacı anneden memnunum. Sizler de inşallah hanımlarınızdan memnun olun. Onların sakın ha bozgunculuk yapmayın, kalplerini kırmayın. Bunu her zaman söylüyorum kardeşler. Hayat arkadaşı. Evet, çok mühim bunlar. Evet, değerli kardeşlerim, Aleyhisselam'ı dedim pardon. Lokman Aleyhisselam, evet. Şimdi peygamber olup olmadı Allah tabi ama çok seviyor ki Allah onu Kur'an-ı Azimüşşan'da ona bir sura vermiş değil mi? Değerli kardeşler. Onun zamanında da bir peygamber yaşıyor. Kim o da o peygamber de kim? Lut Aleyhisselam diyelim veyahut başka birisi diyelim peygamber diyorlar. Bunlar dost, dost olmuşlar, arkadaş olmuşlar. Bir gün diyor ki Lut Aleyhisselam, şey Nuh Aleyhisselam'a diyor bir kurban kes de yahu diyor. Şöyle bir yiyelim bakalım diyor. Bir koyun keselim de diyor. Bir şey yapalım diyor falan. Peki diyor o da. Fakat diyor bana diyor en tatlı yerini getireceksin diyor. Yani beraber koyunu kesiyor şey efendim Lokman Aleyhisselam getiriyor buna şeyini diline getiriyor kardeşler. Dilini. Allah Allah diyor, bu dilini getiriyor. Peki diyor bir tane de diyor sen kes diyor. Beraber keselim diyor. Ben kesip beraber. Bir tane de yine de diyor bana en güzel yerine getir diyor. Tekrar kesiyorlar. Tekrar buna efendime söyleyeyim yine dilini getiriyor.
Evet. Bunda bir hikmet var diyor. Bu, bu Lokman Aleyhisselam hikmet sahibi bir zat-ı muhterem. Evet. Ondan sonra şimdi kardeşler demek dil çok mühim. Değil mi? Dilimiz, bakın konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, anladım. Allah'tan tövbe ediyoruz, tövbe istiğfar ediyoruz, efendime söyleyeyim, ne bileyim dostluklar kuruyoruz. Buraya bugün toplanmamızın sebebi neden oldu bu? Neden oluyor? Dilimiz yüzünden değil mi? Niye? Allah'ı anıyoruz, Allah'ı zikrediyoruz. Allah adamı oluyoruz. Allah'ı çok seviyoruz, Peygamberi çok seviyoruz, Hazreti Kur'an'ı çok seviyoruz. Değil mi? Elhamdülillah. Namazı çok seviyoruz, camileri çok seviyoruz. Bunları çok sevdiğimizden dolayı ne yapıyoruz? Böyle bir kardeş olmuşuz. İnnemel müminûne ihvetin buyuruyor Cenab-ı Hak. Kardeşler hep kardeşiz ama müminler, bu da bu daha bir değişik bir kardeşlik bu. Değil mi? Mana kardeşliği. Camide namaz kıldık. Hep kardeşimiz onlar bizim. Kelime-i tevhidi söyleyen, kelime-i şehadeti getiren hepsi bizim kardeşlerimiz. Ama şu topluluk daha bir candan bir kardeşlik var burada. Niye? Niye? Çünkü Cenab-ı Hakk'a karşı çok muhabbetimiz var. Peygamberimize karşı çok muhabbetimiz var. Hocalarımıza karşı çok muhabbetimiz var. Sevgimiz var. Toplanıyoruz böyle on beş günde bir toplanıyoruz. Efendim Ali Osman Hoca gibi bir hoca efendimiz var. Evet. Sizler gibi bir cemaatimiz var elhamdülillah. Ya ne kadar güzel değil mi? Samimiyet, sevgi, muhabbet, aşkullah. Allah, Allah aşkı bu kardeşler. Allah sevgisi bu. Niye? Tabii. Onun için demek ki bu dil çok mühim kardeşlerim. Onun için bak adam hayatında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dememiş. Dili de var ama küfür, küfür yollarda kullanmış. Allah muhafaza. Dilinin, dilinin yüzünden cehenneme girecek, yanacak. Ya elhamdülillah biz de ne yapacağız? Dilimizin yüzünden inşallah cennete alaya gireceğiz. Ya İnşallah kabir alemimizde böyle cennet bahçesinden bir bahçe olacak. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak orayı ne yapacak? Benim sevgili bir kulum geldi buraya diyecek, emredecek. Bu kabir böyle cennet bahçesi gibi olacak inşallah. Kıyamete kadar böyle devam edeceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz kıyamette herkes Ruhunu teslim edecek kimse kalmayacak. Her şey dümdüz olacak. Fakat ne yapacak? Cenab-ı Hak bizleri yine diriltecek kardeşler. Ne yapacağız? Kabrimizden kalkacağız. Elimize defterlerimizi verecekler. Bazılarımızın eline defteri soldan verecekler. Bazılarımıza sağdan verecekler. Sağdan alanlar nasıl sevinecekler biliyor musunuz? Şimdi çocuklar karneyi alıyorlar. Karneleri güzel ya. Hep sevinerek gidiyorlar kime? Annelerine, babalarına böyle. <laughs> Ya. İşte oradan da biz de inşallah kalk şeyi defterimizin sağ elimizi alırsak, inşallah sağ elimizi alırsak seve seve, koşa koşa, muhabbet, sevgi içinde, neşe içinde inşallah Rabbimizin huzuruna çıkacağız kardeşler. Ya Allah o günlerde inşallah bizi utandırmasın. Çok değerli günler kardeşlerim. Bu olacak mı? Kesin olacak. Kesin olacak. Herkes bitecek. Allah Celle Celaluhu. Kıyamet de yaklaşıyor zaten. Kıyamet alametleri, alametleri çok zuhur ediyor kardeşler. Allah o günleri bize göstermesin inşallah. Evet. Böylece bir kısım insanlar da ne yapacaklar? Şeylerini, defterlerini soldan alacaklar. Ya Allah muhafaza etsin inşallah. İnşallah biz sağ, sağdan olanlardan alırız. Evet kardeşlerim. Ya inşallah. Evet değerli kardeşler, ben bu kadar sizlere hitap ettim. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Ali Osman Hocam daha derinlere girecek inşallah. <laughs> Hadi bakalım. Buyur Ali Osman.